Evet. Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir baklava yapacağız. Önce malzeme listemizi sayalım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. 5 su bardağı un, 1 su bardağı su, 2 yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı şurup. Sirke ben evde gelincik sirkem vardı, onu kullanıyorum ama elma sirkesi veya üzüm sirkesi de olabilir. Bu şurup dediğimizde normal tatlılardan arta kalan bizim evde hazırladığımız şurup. Bu kullanmamızdaki amaç baklava hamurumuza renk vermesi, çok güzel kızarması için. Evet, şimdi tuzla unumuzu karıştıralım. Ortasında her zamanki gibi havuz oluşturalım. Suyumuzu, yumurtamızı, gelincik sirkemizi ve şurubumuzu ekleyelim. Ortasında bunları önce bir karıştıralım. Sonrasında artık unla karıştırmaya devam edelim. Sonra elimizle devam edeceğiz. Önce bir spatula ile yoğurursak elimiz daha az hamur olur. Evet, bu aşamadan sonra spatulamızı temizleyip elimizle devam edelim. Bu hamur büyük tepsi ile yaptığımızda bir tepsi, küçükle yaptığımızda iki tepsi çıkacak bir reçetedir. Artık tezgahımızı alıp tezgahta yoğurmak her zaman daha kolay oluyor. Hamuru özleştirmesi daha güzel olur tezgahta. Tezgahımızı aldık ve yoğurmaya devam ediyoruz. 200 milimlik su bardağı kullandım ben. Hamurla su tam denk geliyor arkadaşlar. Ama bazı unların su çekme miktarı daha farklı olduğu için ben hamurun dokusunu sizlere göstereceğim. Ona göre su ya da un ekleyebilirsiniz.
Hamurumuzu özleşene kadar yoğuruyoruz. Bayağı oldu. Birkaç dakika daha yoğuralım ve dinlenmeye bırakalım. Hamurumuzu yoğurduk. Evet, şu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi hamurumuzu ne kadar yoğurursak yoğuralım dokusu bu şekilde oluyor. Bunu 10 dakika dinlendireceğiz ve her zaman yaptığımız gibi ikinci yoğurma işlemine geçeceğiz. Hamurumuzu buzdolabı poşeti geçirdik ve bu şekilde 10 dakika bekletelim. 10 dakikadan sonra ikinci yoğurma işlemine geçelim ve ondan sonra dinlendirdikten sonra diğer aşamalara geçebiliriz. Hamurumuzu 10 dakika dinlendirdik. İkinci yoğurma işlemine geçelim. Hemen kendini salmış. İstediğimiz gibi. İstediğimiz gibi. Çok harika oldu. Yüzeyi parlak, pürüzsüz. Artık biraz daha yaklaşık 45 dakika falan dinlendirelim ve pözülemeye başlayalım. Evet, istediğimiz gibi oldu. Çok güzel bir baklava hamurumuz oldu. Yine poşetleyelim ve yine tezgahımızda dinlenmeye bırakalım. Evet, baklava hamurumuz dinlendi. Şimdi pözülerini ayıralım. Biraz daha dinlendirip baklava hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurumuz oldukça pürüzsüz. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Pürüzsüz. Çok güzel bir hamur oldu. Çok yumuşak ya da çok sert değil. Kendini biraz saldı. Şimdi fitil yapalım ve yaklaşık 12 pözüye ayıralım. Evet. Şimdi pözülerimizi ayırabiliriz. Evet, hamurumuzu 12 eşit parçaya bölelim. Tezgahınızın büyüklüğüne göre daha pözüleriniz büyük ya da küçük bölebilirsiniz. Evet. Şu şekilde aldıktan sonra kesinlikle ben pözülemiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Açması bana göre biraz daha kolay oluyor. Şu şekilde nişastalıyorum.
Nişastanızı kesinlikle eleyerek kullanın arkadaşlar. Şimdi şu şekilde aldık hamurumuzu. Şöyle etrafında biraz döndürerek form veriyoruz. Bu kadar. Kesinlikle çözülerseniz biraz daha fazla dinlendirmeniz gerekir. Yani o şekilde de olur. Şimdi hamurlarımızı ilk aldığımızdan itibaren şu şekilde elimizin ayasıyla hamurları çevirerek biraz inceltiyoruz. Döndüre döndüre elimizin şu kısımlarıyla çevirelim. Kenarlarını özellikle. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra üst üste koyup dinlendireceğiz. Özellikle kenarlarını baz alıyoruz. Altılı altılı öbekler yapalım. Altılı altılı hamurlarımızı açalım. Evet, hamurlarımızı bu şekilde iki öbek yaptık. Şu şekilde iki öbek yaptık. Bunların üzerini şimdi streçle kapatalım. Nişastalarımızı temizleyelim ve hamurlarımız biraz dinlendiğinde küçük tabak büyüklüğünde açalım. 10 dakika dinlenen hamurlarımızı tekrardan merdane yardımıyla küçük tabak büyüklüğünde açalım. Evet. Özülerimizi açtık. Şu şekilde 6 tanesini bunda, 6 tanesini şu tabağa koyduk. Bunları bu şekilde üzerlerini poşetleyip kapatalım. Tezgahımızı temizleyelim. Hamurlarımız bu şekilde 1 saat dinlenirse açmamız daha kolay olur. Bu şekilde hamurlarımızı streçleyip 1 saat dinlendirelim. 1 saat sonra baklava hamurumuzu açmaya başlayalım. Evet, baklava hamurumuz tabak büyüklüğünde açmıştık. 1 saat dinlendirdik. Şimdi artık açmaya başlayalım.
Aralarını nişastaladık ama tekrardan aldık hamurlarımızı. Yine aralarını nişastalayalım. En sonuncunun üzerine nişasta koymayalım. Hamurumuzu önce elimizle kenarlarından biraz bastıralım. O kadar güzel dinlenmiş ki açılmaya başladı hemen. Şimdi artık merdane yardımıyla merdaneyi bırakıp oklavamızı alalım. Hamurlarımızı teker teker saralım. Biraz nişasta. 6 katını birden bu şekilde teker teker sararak kolaylıkla açabiliriz. Kenardaki nişastaları bir mika yardımıyla ya da bir fırça yardımıyla kenara alalım. Evet, hamurlarımızı teker teker açtık, aralarını nişastaladık. Şimdi açmaya devam edelim.
Hamurumuzu bir de şu şekilde kaval çalmak tabir ettiğimiz baklavacılıkta iki taraftan sıkıştırarak biraz uzatıyoruz. Hamurumuz daha hızlı büyür. Şimdi tekrardan saralım. Evet, teker teker hamurlarımızı sardık. Şimdi biraz daha açalım ve artık işlemeye başlayalım hamurumuzu. Hamurumuz 6 katlıydı. 3 tanesini oklavamıza saralım. Diğer üçü tezgahımıza kalsın. 3 tanesini dikkatlice sardık ve kenara aldık. Diğer üçünün yan taraflarını, kenarlarını alıyoruz. Evet, kenarlarını aldık. Bu kenarlarını şu şekilde birleştirip doğruyoruz. Ters çevirip biraz daha küçültelim. Ve bu kenarlarını içine ufalıyoruz. Hiç baklavamızın hiçbir yerini israf etmeden değerlendiriyoruz. Evet. Şimdi önceden çektiğimiz ceviz içimizi şu şekilde baklavamızın her yerine yayalım.
Yine kalan hamurumuzu üzerine serelim. Kenarlarını alalım. Şimdi şu şekilde kenarından alıp bir kat attırdık baklavamıza. Yine bir kat daha şu şekilde atalım. İki kez sarmış olduk. Buradan keselim. Dikkatlice. Biraz çekelim. Yine aynı işlemi yaparak baklavamızı oluşturmaya başlayalım. Bir tur daha yaptık mı? Evet. Hamurumuzu sonlandırdık. Şimdi bunları tepsimize yerleştirelim. Bir tane şu boylarda tepsi aldık. Tepsimizin uzunluğuna göre keselim hamurlarımızı ve içine yerleştirelim. Tüm hamurlarımızı şu şekilde yerleştirelim.
Baklava tepsimizi doldurduk. Diğer altılı yufkamızı da açtık. Kalanları yaptık. Şimdi kesmeye başlayalım. Biraz kenar köşe küçücük bir tepsi daha çıktı. Onları da kenarına köşesine koydum. Şimdi baklavalarımızı istediğimiz boyutlarda keselim. Keskin bir bıçak yardımıyla, yoksa hamurlarımız yapışacaktır ve kabarması az olur. Önceden yağımızı ocağımıza koyduk. 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Ocağımıza koyduk ve ılındı. Tereyağımız eridi. İçine 1 çay bardağı sıvı yağ koyduk ve ılımasını bekledik. Şu anda yağımız hazır. Baklavamızı kestiğimizde içerisine koyabiliriz. Önceden ısıttığımız 175 derecede kızarana kadar pişirelim. Kontrollü bir şekilde fırınımız, her fırının pişirme süresi farklı olduğu için kesinlikle bir dakika veremiyorum. Yarım saat, 25 dakika ya da 35-40 dakikada fırınımıza göre pişecektir. Şimdi tepsimizi hazırladık, yağlamaya başlayalım. Önceden ılıttığımız yağımızı baklavamıza dikkatli bir şekilde veriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yağlayalım. Yağımız fazla olursa fazlasını süzebiliriz. Yağlamaktan korkmayın. Şakır şakır yağın içerisinde piştiğinde kesinlikle hamur olmaz. Sıcak sıcak şerbet vereceğiz.
Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Elimizi hafiften yağlayalım ve şu şekilde ortadan göstereyim. Şu şekilde ortada birleştirelim. Bu baklavamızın adı Sultan ve bu şekilde görseli güzel bir baklava. Ortada şu şekilde birleştiriyoruz. Tekrardan şöyle göstereyim. Şu şekilde ortada hafiften bastırıyoruz, sıkıyoruz. Bu şekilde baklavamızı hazırladıktan sonra önceden ısıttığımız 175 dereceye atalım. Kızarana kadar pişirelim. Evet, fiyonk şekilde şu şekilde hepsini hazırlayalım. Evet, tepsimizi hazırladık. Şu şekilde sultan baklavamız pişmeye hazır. Baklavamızı fırına verdik. Şerbetini hazırlayalım. 1 litre 5 su bardağı, yani 5 su bardağı su, 7 su bardağı, şu şekilde benim su bardaklarım 200 milimlik, 7 su bardağı toz şeker. Baklavanın şerbeti biraz kalın olur. Ve ince bir tranç limon. Bu şekilde hiç karıştırmadan ocağa koyalım ve kaynamasını bekleyelim. Kaynadıktan sonra ağzını kapatalım ve baklavamız pişene kadar kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde kaynamaya devam etsin. Sıcağı sıcak şerbet vereceğiz sultan baklavamıza. Sultan baklavamız pişti. Sıcağı sıcak şerbetini verelim. Evet. Bu kadar yeterli. 10 dakika sonra çok az daha şerbet dolaştırdıktan sonra servis edebiliriz. 10 dakika geçti. Biraz daha şerbet verelim. Ve baklavamız servise hazır. Yerinden kıpırdatmadan şerbetini çekmesini bekleyelim. Soğuduktan sonra servisini yapabiliriz. Bu kadar yeterli. Evet, baklavamız artık servise hazır. Biraz şerbetini çektikten sonra.
Baklavamız ılındı. Artık doku testini yapabiliriz. Şu şekilde çıkarttık. Biraz fıstık ekelim tabağımıza. Çıtırlığa bakın. İçini şu şekilde göstereyim. Evet, baklavamız çok güzel oldu. Sultan baklavamız. Yapan arkadaşların ellerine sağlık diyorum. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.